Hazreti Ömer ve Adalet Kıssası. Bir gün çölden gelen bir bedevi, Hazreti Ömer'e radıyallahu anh şikayette bulunur. İyi ey Ömer! Bir adam malımı gasp etti ama o güçlü olduğu için kimse karşı çıkamıyor. Hazreti Ömer hemen o kişinin kim olduğunu sordu. Bedevi, onun bir vali olduğunu söyledi. Bunun üzerine Hazreti Ömer, vali huzuruna çağırttı ve ona, "Ey bu adam seni suçluyor. Malımı geri ver ve bir daha haksızlık yapma, ey" dedi. Vali, Hazreti Ömer'in sert uyarısı karşısında hemen Bedevi'nin hakkını iade etti. Hazreti Ali ve Sadaka Kıssası. Bir gün Hazreti Ali radıyallahu anh mescide giderken yolda bir dilenciyle karşılaştı. Dilenci ondan yardım istedi. Hazreti Ali yanında verecek bir şey olmadığı için özür dileyerek mescide girdi. Namazını kıldıktan sonra aklına dilenci geldi ve geri dönüp evine gitti. Evinin kapısında duran zırhını aldı ve onu pazarda satarak elde ettiği parayı dilenciye verdi. Hazreti Osman ve kuyunun satın alınması kıssası. Medine'de Müslümanların suya ihtiyaç duyduğu bir dönemde Yahudilere ait bir kuyu vardı. Ancak kuyunun sahibi suyu yüksek bir ücret karşılığında satıyordu. Müslümanlar bu duruma çok zorlandı. Hazreti Osman radıyallahu anh, Müslümanların bu sıkıntısını çözmek için kuyunun yarısını sahibinden satın aldı. Anlaştıkları üzere bir gün suyu Yahudi satacak, diğer gün ise Hazreti Osman Müslümanlara ücretsiz olarak su verecekti. Bu durum Yahudinin satışlarını düşürdü. Sonunda Hazreti Osman kuyunun tamamını satın aldı ve suyu tamamen Müslümanlara vakfetti. Hazreti Osman, cömertliğiyle Müslümanların zorluklarını her zaman çözmeye çalışmış, servetini Allah yolunda harcayarak Müslümanlara hizmet etmiştir. Bu kıssa, onun cömertliğinin de topluma olan katkısının güzel bir örneğidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve yaşlı kadın kıssası. Bir gün Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yaşlı bir kadına eşyalarını taşımakta yardım etti. Yol boyunca kadın, Peygamberimiz hakkında kötü konuşarak insanları ondan uzak durmaları için uyardı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sessizce kadını dinledi ve ona nazik davrandı. Varış noktasına geldiklerinde kadın kim olduğunu sordu. Peygamberimiz, "Ey ben Muhammed'im ey" dedi. Kadın, onun ahlakından etkilenip Müslüman oldu. Hazreti Ebu Bekir ve Sadakat Kıssası.
Bir gün Hazreti Ebu Bekir, radıyallahu anh, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduğunu ilan ettiği haberini duydu. İnsanlar bu duruma şaşırmış ve kimi inanmış, kimi ise şüpheyle yaklaşmıştı. Ancak Hazreti Ebu Bekir, hiç tereddüt etmeden Peygamber Efendimizin yanına giderek ona inandığını söyledi. O, İslam'ı kabul eden ilk erkeklerden biri oldu ve Peygamberimize her zaman sadık kaldı. Bir gece Hazreti Ömer, Medine sokaklarında gezerken fakir bir kadının çocuklarına yemek pişiremediğini gördü. Hemen Beytülmal'dan yiyecek aldı ve bizzat kadının evine götürdü. Kadın, "E keşke halife bu durumu bilseydi, e dedi. Hazreti Ömer, ona o halife benim diyerek alçak gönüllülüğünü gösterdi. Medine'de büyük bir kıtlık yaşandığında Hazreti Osman, Şam'dan gelen büyük bir kervanın tüm yükünü satın aldı ve Müslümanlara ücretsiz dağıttı. Bu cömertliği karşısında insanlar minnettar oldu ve Hazreti Osman, cömertliğiyle anılmaya devam etti. Hazreti Ebu Bekir, Peygamber Efendimizin hicreti sırasında onunla birlikteydi. Mağarada saklanırken müşrikler yaklaştığında Hazreti Ebu Bekir endişelendi. Peygamberimiz ona, "Üzülme, Allah bizimle beraberdir" diyerek güven verdi ve Allah onları korudu. Hazreti Bilal, İslam'ı kabul ettikten sonra büyük işkencelere maruz kaldı. Taşlar altında ezilmesine rağmen e Allah bir demekten vazgeçmedi. Sabrı ve imanı ile İslam'ın en büyük kahramanlarından biri oldu. Hazreti Hamza, Peygamberimizin hakarete uğradığını duyduğunda hemen müşriklere karşı çıkıp oracıkta Müslüman olduğunu ilan etti. Onun İslam'a girişi, Müslümanlara büyük bir moral oldu ve İslam'a güç kattı. Hazreti Ayşe, Peygamberimizin vefatından sonra sahabelere ilim öğreterek onların doğru yolda ilerlemesine vesile oldu. Onun bilgisi sayesinde birçok Müslüman fıkıh ve dini derinlemesine öğrendi. İslam dünyasında en bilgili kadınlardan biri olarak anılır. Bir savaşta Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas, düşman tarafından kuşatıldığında Allah'a dua etti ve bir mucize eseri olarak kurtuldu. Hazreti Sa'd, duası kabul olan ve cennete gireceği müjdelenen sahabelerden biri oldu. Hazreti Zeyd bin Harise, Peygamberimizin manevi evlatlığıydı. Ailesi onu geri almak için geldiğinde, Hazreti Zeyd, Peygamberimizin yanında kalmayı tercih etti. Bu sadakati, Peygamberimizin sevgisini kazanmasına vesile oldu. Hazreti Selman-ı Farisi, hayatı boyunca hak dini aradı.
Birçok dini inceledikten sonra Peygamberimizi buldu ve İslam'a girdi. Onun hikayesi, İslam'ın evrenselliğinin en güzel örneklerinden biridir. Hazreti Ali, bir gün bir düşmanı ile savaşırken kılıcını düşürdü. Düşmanı fırsattan faydalanarak Hazreti Ali'ye tükürdü. Hazreti Ali, bu hareket üzerine kılıcını kaldırmadı. Düşman şaşırdı ve nedenini sordu. Hazreti Ali, "E sen bana hakaret edince, öfkeyle değil, sadece Allah rızası için savaşmak istediğimden kılıcımı indirdim" dedi. Bu olay üzerine düşmanı Müslüman oldu. Hazreti Ömer, halifeliği sırasında Medine'nin dışındaki bir çölde bir çocuğun ağladığını fark etti. Çocuğun neden ağladığını sorduğunda, annesi ona yemek bulamadığını söyledi. Hazreti Ömer, hemen Beytülmal'dan yiyecek aldı ve kendi elleriyle yemek pişirip çocuğa yedirdi. Kimseye muhtaç olmadıklarını gören kadın, Halife Ömer'e minnettar oldu. Hazreti Osman, camiye gittiği bir gün bir Müslüman, borçları yüzünden zor durumda olduğunu anlattı. Hazreti Osman hemen o kişinin borcunu ödedi ve onu rahatlattı. Hazreti Osman'ın bu cömertliği o kadar meşhurdu ki, insanlar sıkıntılarını çözmek için ona başvururlardı. Bir gün, Hazreti Ebubekir'in kızı Ayşe'nin eşyalarından biri kayboldu. O, hizmetçiyi suçladı. Ancak daha sonra Hazreti Ebubekir, kızı Ayşe'ye hiçbir delil olmadan kimseyi suçlamanın doğru olmadığını öğütledi. Adaleti ve doğruluğu her zaman önceleyen bir tutum sergiledi. Hazreti Bilal, namaz vakitlerini Müslümanlara duyurmak için ilk ezanı okuyan kişiydi. Ezanın sesini duyanlar, onun sesiyle huzur bulur ve toplanırdı. Hazreti Bilal, ezanı okuduğunda kalplere ferahlık veren bir sükunet hakim olurdu. Bu, onun imanının gücünü gösteriyordu. Hazreti Ali ve Yetim. Hazreti Ali, radıyallahu anh, bir gün pazara gittiğinde bir yetimi gördü. Yetim, aç olduğunu ve kimsenin ona yardım etmediğini söyledi. Hazreti Ali, hemen eve gidip yiyecek aldı ve yetimi doyurdu. Sonra yetimi evine götürüp ona barınacak bir yer sağladı. Yetim, Hazreti Ali'nin bu şefkatine çok duygulandı. Hazreti Ömer ve kadının şikayeti. Bir gün bir kadın Hazreti Ömer'e, radıyallahu anh, gelip kocasının ona kötü davrandığını söyledi. Hazreti Ömer, hemen kadının evine gidip kocasıyla konuştu. Kocaya, eşine iyi davranmasını ve Peygamberimizin, sallallahu aleyhi ve sellem, tavsiyelerini hatırlattı. Koca, Hazreti Ömer'in nasihatini dinledi ve pişmanlıkla karısına iyi davranacağına söz verdi. Hazreti Osman'ın ticareti.
Hazreti Osman, radıyallahu anh, ticaret yaparken dürüstlüğüyle bilinir ve her zaman insanlara adil davranırdı. Bir gün, bir müşteri ona fazladan para verdiğini fark etti. Hazreti Osman, fazla parayı geri vererek e dürüst olmak kazandırır, yanlış yola sapmak değil e dedi. Bu olay, onun ticaretteki dürüstlüğünü gösterir. Hazreti Ebu Bekir ve misafirperverlik. Hazreti Ebu Bekir, radıyallahu anh, bir gece evine bir misafir geldiğinde yiyeceği olmadığını fark etti. Komşularından borç alarak misafirine yemek hazırladı ve onun rahat etmesini sağladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu olaydan haberdar olunca Hazreti Ebu Bekir'in cömertliğini övdü. Hazreti Bilal'in hürriyeti. Hazreti Bilal radıyallahu anh İslam'ı kabul ettiğinde efendisi tarafından ağır işkencelere maruz kaldı. Hazreti Ebu Bekir onu özgürlüğüne kavuşturmak için büyük bir bedel ödedi. Özgürlüğüne kavuşan Bilal, İslam'ın ilk müezzini oldu ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından büyük takdir gördü. Hazreti Hamza ve cesareti. Hazreti Hamza radıyallahu anh, İslam'ı kabul ettikten sonra Peygamberimizin en cesur savunucularından biri oldu. Uhud Savaşı'nda müşriklere karşı gösterdiği cesaretle İslam ordusunu moral açısından destekledi ve düşmanlarına korku saldı. Hazreti Ayşe ve ihtilaf. Bir gün Hazreti Ayşe radıyallahu anha ve Peygamber Efendimiz arasında küçük bir anlaşmazlık yaşandı. Hazreti Ayşe bu durumda babası Hazreti Ebu Bekir'in müdahalesini istedi. Hazreti Ebu Bekir, kızını dikkatli konuşması için uyardı ve bu olay onların ilişkisini daha da güçlendirdi. Hazreti Sad ve zenginlik. Hazreti Sad bin Ebi Vakkas radıyallahu anh, Müslüman olduktan sonra tüm zenginliğini Allah yolunda harcamaya başladı. Bir gün Peygamberimize tüm servetini fakirlere vermek istediğini söyledi. Peygamberimiz ona, ailesine de bir miktar bırakmasını tavsiye etti ve onun cömertliğini takdir etti. Hazreti Selman'ın bilgeliği. Hendek Savaşı sırasında düşman ordusu Medine'yi kuşattığında Hazreti Selman-ı Farisi'nin radıyallahu anh önerisiyle Medine'nin etrafına hendek kazıldı. Bu strateji Müslümanların zafer kazanmasını sağladı ve Selman'ın bilgeliği tarihe geçti. Hazreti Ammar'ın inancı. Hazreti Ammar bin Yasir radıyallahu anh işkence altında bile İslam'dan vazgeçmedi. Müşrikler ona ağır işkenceler yaptığında bile Allah'a olan inancından geri dönmedi ve Peygamberimizin onu övmesiyle cennete layık görüldü. Hazreti Talha'nın cömertliği.
Bir gün bir adam Hazreti Talha'ya radıyallahu an borcunu ödeyemediğini söyledi. Hazreti Talha, borcu silerek iyi benim için dünyada değil, ahirette kazanç önemli dedi. Bu cömertliği, Müslümanlar arasında ona olan sevgiyi artırdı. Hazreti Zübeyir'in fedakarlığı. Bir savaş sırasında Hazreti Zübeyir bin Avvam radıyallahu an Peygamberimizi korumak için kendisini siper etti. Bu cesaretiyle İslam'ın en büyük fedakarlarından biri olarak bilindi ve sahabeler arasında büyük saygı gördü. Hazreti Cabir'in sadakati. Bir gün Hazreti Cabir bin Abdullah radıyallahu an Peygamberimize bir hediye getirdi. Hediye, ailesinin tek mal varlığıydı. Peygamberimiz, onun cömertliğini övdü ve duasıyla Cabir'in malı bereketlendi. Hazreti Enes ve Peygamber'in sevgisi. Hazreti Enes bin Malik radıyallahu an Peygamberimizin hizmetine girdiğinde henüz bir çocuktu. Onun yanında yetişti ve Peygamberimiz ona her zaman şefkatle davrandı. Enes, Peygamberimizin sevgisiyle büyüdü ve onun en yakın sahabelerinden biri oldu. Hazreti Muaz'ın ilmi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Muaz bin Cebel'i radıyallahu an Yemen'e İslam'ı öğretmek için gönderdi. Hazreti Muaz, ilmiyle Yemen halkına rehberlik etti ve İslam'ın yayılmasına büyük katkıda bulundu. Hazreti Halid'in cesareti. Hazreti Halid bin Velid radıyallahu an İslam'ın en büyük komutanlarından biri olarak bilinir. Mute Savaşı'nda gösterdiği cesaretle Müslümanları galibiyete taşıdı ve Allah'ın kılıcı unvanını kazandı. Hazreti Abdurrahman bin Avf'ın fedakarlığı. Bir gün Hazreti Abdurrahman bin Avf, tüm mal varlığını Allah yolunda harcamak istediğini söyledi. Peygamberimiz onun cömertliğini övdü ve dualar etti. Bu fedakarlığıyla İslam toplumunda büyük bir yer edindi. Hazreti Ebu Derda'nın hikmeti. Hazreti Ebu Derdi, radıyallahu an, Peygamberimizin yanındayken ilmi ve hikmetiyle tanınan bir sahabeydi. Bir gün Peygamberimiz ona ilim öğrenmenin önemini anlattı ve Ebu Derdi, hayatını İslam'ı öğrenmeye ve öğretmeye adadı. Hazreti Huzeyfe'nin sırrı. Peygamber Efendimiz, Hazreti Huzeyfe bin Yaman'a, radıyallahu an, münafıkların isimlerini bildirdi. Ama bu bilgiyi kimseyle paylaşmamasını istedi. Huzeyfe, sırrı ömrü boyunca kimseye açıklamadı ve bu yüzden ey sırdaş olarak anıldı. Hazreti Abdullah bin Abbas'ın ilim aşkı.
Hazreti Abdullah bin Abbas, radıyallahu anh, Peygamberimiz vefat ettikten sonra sahabelerin ilmini öğrenmek için büyük bir çaba sarf etti. Onun ilim aşkı, onu İslam dünyasında önemli bir alim haline getirdi. Hazreti Ömer'in adaleti. Bir gün Hazreti Ömer, radıyallahu anh, bir kadının evine yiyecek getirdiğinde, kadının kocası Halife Ömer'i adaletsizlikle suçladı. Hazreti Ömer, kadına kim olduğunu söylemeden hizmet etmeye devam etti. Kadın daha sonra Ömer'in halife olduğunu öğrenince çok şaşırdı. Hazreti Ömer, "Ey adalet, insanın unvanında değil, yaptığı iştedir" diyerek mütevazılığını ve adalet anlayışını gösterdi. Hazreti Fatıma'nın sabırlı yaşamı. Hazreti Fatıma, radıyallahu anha, Peygamberimizin kızı olarak sade ve sabırlı bir yaşam sürdü. Eşi Hazreti Ali ile birlikte zorluklara rağmen her zaman sabırla ve şükürle hayatlarını sürdürdüler. Peygamberimiz bir gün Fatıma'ya, "Ey dünyada çektiğin zorluklar, cennetteki büyük nimetlere kavuşmanı sağlayacak" diyerek onu teselli etti. Bu kıssalar, sahabelerin ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatlarından kısa, ilham verici hikayelerdir.